Otomobil Gazetesinden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi iki model Honda Accord. Aslında jenerasyon olarak çok yeni bir otomobil olmasa da ülkemize yeni geldi. Amerika'da yaklaşık iki bin on yedi yılından beri satışta ama o zaman sürecinde aynı zamanda ülkenin de en çok satan otomobillerinden birisiydi ve bunun içinde birkaç çok iyi sebep var gerçekten. Size birazcık bugün onları anlatacağım. Ülkemize de bu sebepler yansıyor mu onu göreceğiz. Fiyatlar, Honda Civic, Volkswagen Passat karşılaşması da tabii ki de yapılacak. Ne de olsa en büyük rakiplerinden ikisi. Şimdi isterseniz biraz dizayndan başlayalım. Aslında yeni Civic'e dizaynı bayağı benziyor diyebilirsiniz. Civic bu otomobile benzemiş. Çünkü Accord dediğim gibi yaklaşık iki bin on yediden beri satışta. Bana sorarsanız yakışıklı bir otomobil. Boyutu gayet heybetli bir D segment havası cidden veriyor. Mesela Peugeot beş yüz sekiz aslında birazcık daha kompakt bir tasarıma sahip. Bu Honda Accord ama gerçekten birazcık kallavi ve oturaklı duruyor. Öndeki krom ızgara tabii ki de birazcık daha D segment bir otomobil için güzel olmuş. Mesela Civic'lerle bunu mantık alabiliyorsunuz. Ama bence burada yakışıklı. Bu sefer ülkemize bu arada bir beş V-Tec motorla geliyor. Civic'ten tanıyacağınız motor. Onun da performansından bahsedeceğim. Keşke yalnız ülkemize de Honda'ya lütfen rica ediyorum iki litre turbo modelleri de gelse, onlar da çok performanslı ve güzel motorlar. Önüne birazcık daha devam ettiğinizde bu birazcık daha sport modeline yakın Amerika'daki. Tamponumuz da birazcık daha sportif geliyor. Buradaki füme rengimiz de gerçekten çok hoş. on sekiz inçlik lastikler burada mevcut. Bana sorarsanız gayet akıcı bir tasarımları var. Lastiklerin yanaklarının kalın olduğunu görmek güzel. Arkasına gittiğinizde ise gayet uzun bir otomobil olduğu için çok akıcı bir hat burada çekilebiliyor. Ama mesela normalde bunu kısa bir otomobilde yapsanız arkada biraz baş mesafesini engellerdi. Burada öyle bir durum yok. Kapı kollarında krom olması birazcık daha işte böyle lüks segmente kayan, biraz daha business vari, iş adamının arabası olmasını belirtiyor burada. Tabii ki de genelde Accord'u alan demografide birazcık daha orta yaşa yakın oluyor. Bunu da şaşırmamak lazım ama konforuyla da bence onlara gayet iyi hizmet edebilecek bir otomobil. Yalnız ülkemizde piyasa öyle değişik ki bana sorarsanız Civic sahiplerine gayet ilgisini çekebilecek bir otomobil. İçinde de biraz bahsederiz bundan. Şimdi isterseniz birazcık da arkasına geçelim. Evet, şimdi isterseniz otomobilin birazcık arka tasarımından bahsedelim. Civic'ten de tanıdığımız C şeklindeki far hattını burada görebiliyorsunuz. Bence gayet yakışıklı duran bir otomobil. Accord logosu da gayet güzel eklenmiş buraya. Hafif bir tasarıma eklenti olsun diye mesela <laughs> Civic aslında çok karışık tasarıma sahip ama Accord gayet daha sade. Burada hafif bir reflektör efektimiz var ve ilginç bir şekilde sahte gibi dursalar da iki tane gerçek egzoz çıkışımız var. Bence çok güzel olmuş. Hafif krom kaplı tabii ki de o kadar büyükler değiller ama yine de yeterli bana sorarsanız. Arkası da gayet yakışıklı duruyor. Size üzecek herhangi bir durum yok. İsterseniz tabii ki de büyük bir otomobil, biraz bagaj hacminden bahsedelim. beş yüz yetmiş litre gayet sınıf standardı, gayet geniş. İçine istediğiniz her şeyi sığdırırsınız. Açıklığı da bence gayet geniş. İki tane kancanız, bir tane ampulünüz, altta da bir tane tamir kiti koyabileceğiniz yer var. Bir stepne isterdim aslında kocaman olduğunu düşünürsek e, otomobilin bagajının. Ama genel olarak gayet pratik diyebilirim. Koltukları tabii ki de yatırabiliyorsunuz. Genel olarak da arkasından bu kadar. İsterseniz birazcık içine geçelim. Evet, şimdi isterseniz birazcık otomobilin iç mekanına geçelim. Şimdi özellikle eski Civic'e göre hani yeni Civic yine birazcık daha konservatif tasarıma geçti ama gayet standart bir tasarım burada mevcut. Birazcık daha dediğim gibi yüksek yaşlardaki demografiye hitap ediyor. Ama ben bu klasikliğinden de gayet hoşlandım. Birazcık daha üst market duruyor gerçekten. Yeni Civic'ten tanıdığımız Çok rahat oynayan buradaki klima tuşlarımız mevcut. Yeni multimedya sistemi var. Gayet güzel çalışıyor. Çok tepkili. Hiçbir şikayetim yok. Android Auto ve Apple CarPlay var. Yarı dijital göstergelerimiz var. Benim işimi görüyor. Hani full dijital olsa güzel olur muydu? Evet olurdu ama bunlar daha klasik, biraz daha analog duruyor. Aslında böyle bir otomobilde daha iyi olmuş diyebilirsiniz hatta. E, direksiyonumuz da gayet güzel. Multimedya tuşlarımız gayet güzel. Mesela eski kasa Civic'lerde biraz tuşlar e, ucuz hissettirebiliyordu. Bu Accord'da gerçekten böyle bir durum söz konusu değil. Tabii ki de yapım kalitesi bana sorarsanız gayet iyi ve Honda dayanacağını biliyorsunuz. Benim için gayet güzel olmuş. Bir tek buradaki ahşaba belki hani buradaki detaylar eklenebilirdi. E, tamamen pürüzsüz bir hissiyat var burada. Aa, birazcık daha bence iyi gösterilebilirdi oraya. Ama genel olarak kalite konusunda ben hiçbir sorun yaşamadım. Gayet beğendim diyebilirim. İsterseniz pratiklere geçelim birazcık. Burada kablosuz şarj portunuz, bir çakmakla girişiniz ve bir tane U S B girişiniz var. İki tane bardaklığınız mevcut. Altında kocaman bir kol dayamanın altında yeriniz var. U S B girişi burada da mevcut. Gayet kaliteli diyebilirim. Hemen torpido gözüne bakalım. Burası da gayet iyi. Yalnız burası keşke bir felt kaplama olsaymış. Ee, Passat gibi rakipler en azından birazcık daha detay gösteriyordu buraya. Onu isterdim. Ama genel olarak iç mekanda çok şikayet edebileceğim bir şey yok gerçekten. Ben beğendim diyebilirim. Tuşların hissiyatları da vesaire. Yani gerçekten upmarket. Ben asıl bu otomobilin sürüşünde Civic'ten ciddi bir fark gördüm. Yalnız isterseniz oraya da geçeriz. Bir de arkasına bakalım ama tabii ki de. Ah, evet, şimdi otomobilin arka mekanına geldiğimizde ise L segment olduğunu gerçekten hissediyorsunuz. Önümdeki koltuk sürüş pozisyonuma göre herhalde benim boyum bir seksen yedi ve bol bol diz mesafem var. O konuda çok memnun kaldım gerçekten. Bir Passat'a rakip olabilecek seviyede cidden. Yalnız baş mesafesi biraz daha iyi olur muydu? Bence olabilirdi. Değmiyorum ama yani çok dik dursam değebilirim bile. Hani rahat ediyorum, kesinlikle bir sorun yok ama daha geniş olmasını da beklerdim, onu söyleyeyim. Tabii ki de D segmenti otomobil bu. Bir kol dayamamız da mevcut. Yalnız derisi gayet yumuşak, çok hoşuma gitti o. Kol dayaması iki tane var tabii ki de bardaklarımız. İki tane U S B şarj girişiniz var. Klima menfezi burada mevcut. Yalnız mesela dijital klima menfezini ayarlayabilseniz çok güzel olurdu. İki tane freniniz var. Gayet iyi. Isofix noktalarınız mevcut. Ve koltuklar da böyle birazcık derine gömülüyorlar. Yani çok rahat hissediyorsunuz burada. Ben gayet beğendim diyebilirim koltukları. Mesela kapı kollarının yanları da gayet kaliteli hissettiriyor. Sevdim. Ve koltuk ısıtmanız var arkada. Her D segment otomobilde bekleyeceğiniz bir opsiyon değil. Ben gayet beğendim açıkçası aracın içini. Arkası özellikle uzun yolculuklar için gayet rahat olur gibi hissediyorum. Hatta böyle zaten uzun yolculuklara ben yatacağım. O belli. Baş mesafesi de çok büyük bir sorun olmuyor ki şu anda büyük bir sorun değil ama dediğim gibi daha fazlasını isterdim. Şu an ben acayip rahat ederim diyebilirim. Arkasını gayet beğendim. Bir Civic'ten ciddi miktar daha geniş. Şimdi isterseniz otomobilin birazcık sürüşüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz birazcık Honda Accord'un sürüş deneyiminden bahsedelim. İlk olarak damper hissiyatından bahsetmek istiyorum. Gayet Almanvari, tok ve lüks hissettiriyor. Ben beğendim diyebilirim. Yalnız otomobil çok ağır tümseklerden, dik tümseklerden geçerken birazcık sert gerçekten. Hani ağırlığına karşı başa çıkmak için mi yapıyor bilmiyorum ama belki birazcık daha yumuşak ayarlanabilirdi o konuda. Yine de böyle hani düşük hızlarda süzülürken gerçekten bir premium otomobil hissiyatını alıyorsunuz otomobilden. Ben gayet beğendim diyebilirim.
Bir Civic'ten evet ciddi farklı bir sürüşü var ve otomobilin boyutunun farkını da hissediyorsunuz. Bu aynı zamanda aks aralığını da fark ediyor. Yüksek hız stabilitesi de gayet iyi. Ki normal Civic de bu konuda gayet iyiydi aslında ama bu otomobildeki izolasyondan dolayı yüksek hız yapmak istiyorsunuz da. Normal Civic'te gerçekten bir sorundu. Ben bu Accord'da izolasyonu gayet makul bir seviyede buldum. Benim Civic'te en sevmediğim noktalardan birisi buydu. Burada düzeltilmesi tabii ki de hoşuma gitti ama D segmenti bir otomobil, hani daha olmasının hoşuma gitmesinden çok olması gereken bir şeydi zaten. Ve burada da var. Ama izolasyon olsun, süspansiyon konforu olsun, gerçekten otomobilin D segmenti premium'a yakın, hani business, birazcık daha lüks ve konfor odaklı bir otomobil olduğunu hissediyorsunuz. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Biraz motorundan bahsedelim. Şimdi şahsen bende aynı motorlu Honda Civic var. Hatchback modeli. Otomobil bu araba için hani bence minimum gereken. Ee, çok hızlı bir hissiyatı var diyemem. Otomobili kaldırıyor ama ondan çok daha fazla bir şey beklemeyin derim. Biraz Volkswagen Passat'ın bir beş T S I modellerinde de böyle bir durum var ama özellikle çift kavrama yerine burada C V T şanzıman olduğu için performans birazcık daha törpüleniyor diyebilirim. Ama C V T şanzıman konforlu sürüş için gerçekten çok güzel. Hiçbir motor sesi almıyorum. Motordan bir titreşim de gelmiyor. Pürüzsüz bir hissiyat burada mevcut. Ben özellikle konforlu sürüş için beğendim diyebilirim. Ama performans konusunda sadece gerekeni karşılıyor. Onun çok daha fazlasını beklemeyin derim. Bir de nedense spor mod benim Civic'te kalibrasyonu gayet daha torkunu kullanmaya ayarlı. Burada otomobil sadece ses çıkarıyor diyebilirim. Normal modda bence birazcık daha agresif gaza basmanız daha iyi sonuçlar ortaya çıkarıyor. Spor modu çok önermem yani. Eco mod gayet iyi işe yarıyor. Tüketimden de bahsedersek bu otomobili alabileceğiniz gerçekçi bir yakıt tüketimi benim tahminim dokuz on civarı olur. Ki D segmenti bir araba bence makul. Özellikle otomobilin verdiği konforu, ağırlığı düşünürsek performans da makul aslında. Benim buradaki yani sorunum şu aslında. Bu otomobil Amerika'da iki litre turbo on ileri otomatik şanzımanla satılıyor ve o otomobil bir yazılım atıp Type R'larla kapışabilecek seviyede performanslı bir otomobil. Amerika'da gerçekten çok satılan, çok sevilen bir model. O motor da keşke ülkemize gelse diyorum. Hani bu da gayet yeterli ama o ciddi hızlı bir model oluyor. Honda Türkiye lütfen getirin. Evet, ben de farkındayım. iki litre olduğundan dolayı, vergilerden dolayı iyi bir miktar fiyat yükselecektir. Ama bence hakkını verecek ve sevecek ülkemizde birkaç müşteri vardır o arabanın da. Ben de test etmek isterim şahsen. Ama ben Honda Accord'u genel olarak gerçekten beğendim diyebilirim. Zaten biz ailemizden doksan sekizden beri sıfır araba olarak sadece Honda alıyoruz. <laughs> Yani biraz severim evet. O yüzden de ön yargım var mı diye sorarsanız belki pozitif bir yönde vardır. Ama tabii ki de olabildiğince bağımsız olmaya çalışıyorum. Birkaç negatif noktası tabii ki de var. Ama genel olarak sevmeyeceğiniz bir otomobil diyemem. Bence hoşunuza gidebilir. Fiyat olarak da artık çok pahalı. Ya tabii ki de ucuz bir otomobil değil ama bir Civic'ten çok büyük bir fiyat farkı kalmadı. Belki o yüzden düşünebilirsiniz otomobili.
Ee, şu anki fiyatını tam belirtmek istemem çünkü hep fiyatlar güncelleniyor. Bu videoyu paylaşana kadar değişmiş olabilir. Ama en yakın fiyatı paylaşıma koyacağım şuraya. Yaklaşık benim en son baktığımda bir Civic full paketten üç yüz yirmi bin T L fiyat farkı vardı ki bana sorarsanız otomobil fiyatlarını düşünürsek artık hani D segmenti bir arabam olsun. Zaten hani çok da para kaybedeceğiniz yok. Fiyatlar her gün artıyor. Almaya değebilir bence gerçekten. Rakibi Civic'ten ve D segmentteki rakibi Passat'tan alınması için sebepler ne olabilir? Bence süspansiyon konforu birazcık daha premium'a kaçıyor bunun. Ama ben Passat'taki motor şanzıman kombosunu birazcık daha iyi buluyorum. Accord'un dayanıklılığı tabii ki de birazcık daha sevilecektir. Çünkü Passat'lara belli bir kilometre sonrası D S G şanzımanlarla ilgili problemler belirtildi daha önce. Bu Civic'in C V T şanzıman olmasına rağmen herhangi bir kronik sorun daha belirtilmedi. Ben de sahibi olduğum için araştırıyorum tabii ki de bunlardan. Hem güzel garantisi de var. Yaklaşık altı yıl garanti geliyor. iki yıl neredeyse her şeye bakıyorlar. dört yıl boyunca da motor mekanik garantisi oluyor otomobilin. Bence güzel bir combo. Ben öneririm. Beğendim diyebilirim gerçekten. Tabii ki de bir test sürüşü yapıp aynı zamanda size duygumu görmek lazım. Ama eğer D segmenti bir otomobil arıyorsanız biraz daha konservatif, Honda'nın dayanıklılığına sahip, geniş, konforlu. Bence bu da kesinlikle düşünülür. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Otomobil Gazetesi'nden iyi günler dilerim.